İbrahim bin Ethem Hazretleri hacca niyetlenir ve yaya olarak yola çıkar. Yolda giderken cins devesi üzerine kurulu mağrur bir kabile reisine rastlar. Reis, İbrahim bin Ethem Hazretlerinin yaşlı haliyle tek başına yola çıkmasına ve görünürde de bir azığının olmamasına çok şaşırır. Bu sebeple de tuhaf bakışlarla ona sorar. Ey ihtiyar, nereye gidiyorsun böyle? İbrahim bin Ethem Hazretleri ise sükunetle, hac etmek niyetiyle Kabe'ye gidiyorum der. Aldığı cevap üzerine kabile reisinin tuhaf bakışları yerini alaycı bir tebessüme bırakır. Bir müddet böyle devam eder. Sonra da küçümseyici bir tavırla, "Be ihtiyar, deli misin, divane misin? Bineğin yok, azığın yok, yol ise uzun, hem de çok uzun. Sen bu zayıf ve ihtiyar halinle Kabe'ye nasıl varacaksın, bu uzun yola nasıl dayanacaksın der. İbrahim bin Ethem Hazretleri karşısındaki gafil insanın gönlünü uyandırabilmek ümidiyle, "Aslında benim birçok bineğim var ama sen onları göremiyorsun" cevabını verir. Bu sözler üzerine reis alaycı tavrına devamla, "Ne olur onları açıkla da ben de bileyim" der. İbrahim bin Ethem Hazretleri anlatmaya başlar. Benim sabır adlı bir bineğim vardır ki başıma bir bela geldiğinde onunla yoluma devam ederim. Şükür adlı bir bineğim var ki nimete kavuştuğum zaman onunla nice menziller geçerim. Yine önleme imkanım olmayan ve kusurum bulunmayan bir kazaya uğradığım zaman kendi kendime ben gaybı bilmiyorum, olanda benim için hayır vardır derim. Rıza adlı uysal bineğimle maksuduma ererim. Bunları dinleyen reisin alaycı tavrı yerini şaşkınlığa bırakır. Hayretle tekrar sorar. Daha başka neyin var? Bir de şu var ki nefsim dünyevi bir arzuya yöneldiği vakit kabirlerde benden çok daha küçük yaşta, daha gencecik insanların yattığını düşünerek nefsime uymaktan sakınırım. Zira her insan ölecek yaştadır.
Bu sözlerle derin bir tefekküre dalan kabile reisi İbrahim bin Ethem Hazretlerine uzun uzun bakar ve sonra dudaklarından şu sözler dökülür. Desene asıl yaya benmişim de hakikatte binekli olan senmişsin ey muhterem pir. Var yoluna devam et. Zira bu zarif ve hakikate vakıf gönlünle sen nasıl olsa muradına ereceksin.